Efendim mevsimlik meyveler pazardaki tezgahlarda yerini aldı. Peki çarşı pazarda fiyatlar ne durumda? Haberimizde izleyelim.
Geldi Gönen abi, geldi Gönen patlıcanı geldi.
Biraz daha havalar soğuyunca daha da düşer fiyatlar.
Havalar değişiklik gösterdi. Kış aylarının gelmesiyle pazar tezgahları sebze ve meyvelerle şenlendi.
Fiyatlar şu anda pazarda e, düşük.
Çeşit çeşit meyve ve sebzeler tezgahlarda yerini aldı. Kış aylarının vazgeçilmezi nar ve mandalina ise kilosu elli liradan pazarlarda satılıyor.
Pahalı diyoruz da herkes zam alıyor, onlar da zam koyuyorlar. Yani normal.
Pazarın en gözde sebzelerinden pırasa ve ıspanak kırk liradan satılıyor.
Ispanak alacaksın, elli liralık da su harcayacaksın onu yıkamak için. Oldu yüz lira sana maliyeti.
Ya <laughs> indirim yapacaklar hallerlerde, pazarlarda. Buraya gelen önce indirim yapacaklar ya da vatandaş dediğim gibi birer tane birer tane alacak.
Kış meyvelerine ise yoğun ilgi var. Mandalina ve nar elli liradan alıcı buluyor.
Değişik olsa hepsinden birer tane alacağız. En güzeli bu.
Çok pahalı.
Peki marketlerle arasında fark var mı?
Markette de çok pahalı.
Böyle istediğimizi alıyoruz ondan. Allah bu milletin yardımcısı olsun.
Pazarcılar da fiyatları değerlendirdi. İlerleyen günlerde sebze meyve fiyatlarında değişiklik olacağı belirtildi.
Yeni çıkmasına rağmen nar elli lira, mandalina elli lira. Bu bollukla ilgili yani muhtemelen geçen sene mandalina çok düşüktü. Nar da mandalina da bu sene yani yirmi, yirmi beş, otuz bantlarında gezer.